Kral öldü, yaşasın yeni kral. Fenerbahçe'de hafta sonu gerçekleşen genel kurulda özellikle ilk gün gerilimli geçmişti. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi de Ali Koç'u destekler görünen ve tribüne bir grup olarak giren genç Fenerbahçeliler grubunun Sadettin Saran taraftarlarına saldırması ve sürekli genel kurulu bir maç ortamına çevirmeleriydi. Bütün genel kurul süresince Sadettin Saran ve taraftarlarına küfürler eden, saldıran ve tehdit eden Cem Gölbaşı liderliğindeki GFB'li ekip seçim sonuçlarının açıklanmasıyla hemen yeni başkan Sadettin Saran'ın yanında bitiverdi. Ekranlara yansıyan görüntülerde hemen yeni başkana yaranma çabasında oldukları görüldü. Bu görüntüyle tribünlerde palazlanıp büyümelerine, her türlü menfaat ilişkisi içerisinde haksız çıkar elde etmelerine ve genel kurulda adeta fedaisi gibi tavır sergiledikleri Ali Koç'un ardından yeni pozisyon almaya çalıştıkları ortadaydı. Bu kişiler için Fenerbahçe'nin bir önemi yok. Onlar için gelen ağam, giden paşam ve çok net ki bu tipler ne Fenerbahçe tribünlerine yakışıyor ne de Fenerbahçelilik ile bir ilgileri var. Tek gerçekleri menfaat ve Fenerbahçe üzerinden çıkar sağlamak. Peki siz bu duruma ne diyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.